Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Gübre çekmeye geldik. Çekiyoruz, devam ediyoruz. Traktörü bağladım. İki tekerli römork. Arkasına dört tekeri de bağladım. Şöyle burada bir gübremiz var. Anlaştık onu. Aldık gübremizi. Şimdi kepçeyi bekliyorum. Bunu da saracağız. Babam gelecek kepçeyle. Bunu da saracağız. Buradan götüreceğiz. Koyun gübresi. Şöyle biraz çöplü ama yani samanlı falan ama yapacak bir şey yok. Gübre bulmak gerçekten zor. Yani yine de güzel sayılır. Alacağım, hemen dolduracağım römorka. Direkt tarlaya yayacağız. Hava güzel. Birkaç gün içinde de şöyle 3-4 gün bir hafta yağmur var. Yani yarın falan bayağı bir yağış gösteriyor. Şöyle bir gübreyi yayalım. Bak bu tarafları gübre değil, hep toprakmış ya. İnşallah bunun altında toprak yoktur. Gübreyi de yaydık mı artık şurada da var biraz. Şu arada da var, onları da toparlattıracağım. Bakalım inşallah güzel bir gübre alırız buradan. Yine bizim arabaları doldurur herhalde. Ortasını bilmiyorum ama güzeldir ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz samanlı ama idare edeceğiz artık. Bu zamanda gübre bulmak zor. Daha şöyle bir 4-5 araba daha bulsam böyle. Kendi gübrelerim de var tarlada. Artık hayvan gübresinden başka gübre atamayız herhalde bu gidişte. Birkaç araba daha bulsam. Şimdi bunları saracağız, atacağız. Yine geleceğim. Yine kalacak herhalde bir araba kadar. Onu da sararız. Bir şekilde işimizi halledeceğiz. Şöyle bir size göstereyim dedim. Şurada da otoban geçiyor. İzmir İstanbul.
Herkese iyi seyirler. İşimizin başındayız. Bunları da yaydık mı artık Allah'tan isteyeceğiz. Bundan sonrasını Rabbim verirse yaprak gübresini atacağız tabii ki de. İyi güzel yaprak gübreleri var. Onları atacağız makinayla ama tabandan <clears throat> çok zor. Belki damlamadan bir çiçekten önce bir şeker, daha doğrusu solup 21 yavaş salınımlı şeker uygulamayı düşünüyorum. Dekara 5 kilo kadar. Geçen sene uygulamıştım. Bayağı güzel sonuç aldım. Bu sene yine uygulayacağım, Allah izin verirse. Ivır zıvır bir sürü yapacağız. Yine masraf edeceğiz, etmeden olmaz. En azından taban gübresinin yerine bunları yayacağım. Geri kalan yayacaklarımız var. Ama organiğe döneceğiz daha çok. Damlamadan yonca gübresi olsun. Yine keçi koyun şerbeti, güvercin şerbeti hazırlayacağız. Solucan gübresi atacağız. Artık daha çok organik ve daha çok masrafı azaltmaya yönelik. Buna yönelik işler yapacağız. Artık hayırlısı diyelim. Herkese iyi seyirler.